İstanbul'un yeri benim için çok ayrıdır. 2003 yılında amcamın evliliğinden dolayı İstanbul'a ilk kez gitmiş, sonrasında şehrin büyüsüne kapılmıştım. Sonra da nasip oldu ve meslek icabı o şehirde sıkça vakit geçirmeye başladım. Her defasında karış karış gezmek istesem de büyüklüğünden dolayı sadece birkaç tarihi yeri gezip geri kalan vaktimde sinema setlerinde çalışıp o büyüleyici megakentten mahrum kalmıştım. O şehirde yaşadığım acı tecrübeler mi yoksa benim için sadece iş yaptığım bir şehir olmasından mı bilinmez, etimle kemiğimle nefret edip Esenler Otogarı'na gidip memlekete döneceğim gece mutluluktan yerimde duramıyordum. Ama İstanbul işte. Hep bir yerlerde Fatih'in fethettiği koca bir gizem barındıran şehir olarak halen bir şekilde yüreğimi hoplatmaya devam ediyor. Umarım o mega kentin başına bir şey gelmez. Gelmez de hayalimdeki arabayı alıp tüm gizemlerini incelediğim bir gezi yaparım. Size uzun uzun İstanbul'u anlatıp kafanızı şişirmeyeceğim. Bir önceki cümlemde dediğim gibi. Umarım o mega kentin başına bir şey gelmez de... Bugün 27.08.2024 gece 3.59. Siz bu videoyu ne zaman izlersiniz bilemiyorum ama bugün Galatasaray ve Young Boys arasında Şampiyonlar Ligi playoff maçı var. Bu konunun videoyla ne alakası var diyebilirsiniz. Ama tam da bu konuyla bağlantılı bir paylaşım bu videoyu yapmama sebep oldu. Young Boys resmi hesabı sosyal medyada sabah saatlerinde İstanbul'un tepeden çekilmiş bir fotoğrafını İstanbul'a varış açıklamasıyla paylaştı. Muhtemelen çoğu kullanıcı bunu sıradan bir takımın sıradan bir paylaşımı olarak gördü ama inanın ben onlardan değilim. Aksine beni iliklerime kadar titreten ve bu saatte bu videoyu yapmamı sağlayan bir fotoğraftı bu. Şehir üstten o kadar karmaşık bir şekilde görünüyor ki uzmanların belirttiği gibi bir deprem yaşanırsa herhangi bir yardımın gelmesi pek de mümkün değil. Daha önce büyük bir depremden sağ kurtulan bir kardeşiniz olarak belirtmeliyim ki bu şehirde yaşanacak bir depremde ortaya çıkacak olan belirsizlik ve kaos sanırım Hollywood yapımlarında bile anlatılamaz. Bu durum insanların yüreğinde bir baskı yaratan bir şey olmalıyken yine hiçbir şekilde bu konuya dikkatimizi veremiyoruz. Kaderci zihniyet yine yüz binlerce ve belki de anlatılan senaryoya göre milyonlarca insanın canını almaya devam edecek. Biraz verileri kurcalıyorum da İstanbul'da yaklaşık 1 milyon 200 bin konut bulunmakta. 800 bini 17 Ağustos depremi öncesinde yapılmış. Bu yine göğsüme baskı yapan bir veri olarak karşıma çıkıyor. 31 Aralık 2020 verilerine göre İstanbul'da şu an 15,46 milyon kişi yaşıyor. Ve İstanbul'da sadece 823 adet toplanma alanı var. 15,46 milyon insana sadece ama sadece 823 adet toplanma alanı. İşimiz gerçekten çok zor. Haberleri ve açıklamaları biraz kurcalayarım dedim.
Orada da pek iç açıcı şeyler yok, emin olun. Hatta beraber göz atalım isterseniz. İstanbul Beykent Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölümünden Doçent Doktor İhsan Karagöz bir açıklamasında İstanbul'da şu an 400 bin tane kendiliğinden yıkılacak bina var. 1 milyon 200 bin bina var. Bu binanın 800 bini 17 Ağustos depremi öncesinde yapılmış. Kötü betonla düz demirle yapılmış. Denetim yok. Deniz kumu kullanılmış. Zemin etüdü yapılmamış. 1999'dan bugüne kadar 170 bin müracaat olmuş. 35 bini bu son 5 yıl içerisinde denetlenmiş diyor. Öte yandan İstanbul'a ilişkin bir diğer soru işareti de olası büyük deprem sırasında otoyol, cadde ve üst geçitlerde yaşanacak yıkım ve aksaklıklar. Şehir planlamacısı Erhan Demirdizen yaya üst geçitlerindeki risklere ilişkin haberglobal.com.tr'ye şu açıklamayı yapmıştı. Yaya üst geçitlerinin birçoğu güçlendirilmeli. İstanbul'un en önemli ana arteri E5 güzergahı. Olası depremde bu güzergahtaki yaya üst geçitlerinin yıkılması durumunda acil yardım ekiplerinin elini kolunu bağlayacak bir durum ortaya çıkacak. İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Fakültesi'nde görevli eğitim görevlisi Profesör Doktor Himmet Karaman, İstanbul'da 7'yi aşkın ölçekte bir deprem yaşandığında yıkımın büyük olacağını ifade ederek 17 Ağustos 1999 yılında Gölcük'te Kocaeli depremleri dediğimiz depremler 7.4 ile başladı. Ardından 12 Kasım'da 7.2 ile devam etti. Bilim adamlarının bahsettiği İstanbul'da da aynı büyüklükte 7.7'ye varan senaryolar var. Bunlar İstanbul'da yaşanırsa bizi büyük bir yıkım bekliyor. Her ne kadar 1999 yılından beri birçok kentsel dönüşüm çalışması yapılmış olsa da genellikle getirinin fazla olduğu bölgelere odaklandı. Ne yazık ki riskin fazla olduğu bölgelerde daha az sayıda kentsel dönüşüm yapıldı. O nedenle ne yazık ki İstanbul depreme henüz hazır değil. Naci Görür, Celal Şengör ve onlarca uzman olası bir depremde görülmemiş bir felaketle yüzleşeceğimizi belirtiyor. Binaların ekmek kadayıfı gibi yıkılacağını da belirten zaten Celal Şengör'dü. Şöyle düşünün. Young Boys'un paylaştığı fotoğrafa bakarak binaların yıkıldığını hayal edin. Depremzedeleri oradan kurtaracak ekip ve ekipman hangi yoldan gelecek? Enkaz altı bir yana, enkaz üstündeki insanlar hangi toplanma alanında kurtarılmayı bekleyecek? Biz İstanbul dışından oraya gelecek olan gönüllüler kimin, kimlerin üzerine basıp geçip insanları kurtaracağız? Elektrik yok, iletişim yok, su yok, yemek yok, güvenlik yok. Bunlar yetmezmiş gibi her felakette olduğu gibi bu felakette de susacak olan siyasiler ve yanlış bilgilerle halkı uyutacak olan satılık medya var. Bizler artık bireysel önlemlerimizi almalıyız. Kimse bizi kurtarmayacak. Bunu her felakette görüyoruz. Dağ filmindeki o nadide repliği tekrarlamak istiyorum. Bizi ancak biz kurtarabiliriz. Eşekten düşmüşün halinden eşekten düşmüş anlar derler. Ben birkaç defa eşekten düştüm arkadaşlar. Umarım şu an İstanbul'da olup da bu videoyu izleyen birileri varsa benim halimden asla anlamaz. O şehre çok büyük ihanet edildi.
Her ihanetin bir bedeli olacaktır. Peki o aziz şehir nasıl bu hale geldi? 1936-1951 İlk kazma darbesinden sonsuzluğa. Cumhuriyet'in ilanından sonra Fransız mimar ve şehir planlamacısı Henri Prost, Atatürk'ün daveti üzerine İstanbul'u modern haline kavuşturmak için Türkiye'ye geldi. 1936'dan 1951'e kadar İstanbul'da modern şehir çalışmalarını başlatmıştı. O gün başlayan ve bugün hala devam eden o inşaatlar böylece İstanbul'u yapılandırmaya başladı. 1950 yol yaptık. Batılılaşma derken o dönemde NATO'ya katıldık. Ardından şehirlerimizde de değişimler başladı. İstanbul'da tarihi eserler tahrip edildi ve yollar yapıldı. O tahrip edilen eserler içerisinde inanın bana camiler de vardı. İhanetin böylesini düşman bile yapamazdı. O dönemlerde Demokrat Parti'nin bastırıp dağıttığı propaganda kitabı olan İstanbul'un Kitabı isimli kitap şöyle başlıyordu. İstanbul şimdi başvekil Sayın Adnan Menderes'in büyük gayretiyle ikinci defa fethedilmektedir. Fatih Bizans'a karşı zafer kazanmıştı. Menderes İstanbul'daki ıstıraba, avariliğe, dağınıklığa ve derbederliğe karşı bir medeniyet zaferi kazanmıştır. Salı pazarına yapılmakta olan yeni liman tesislerinden söz ederken de Fatih'ten günümüze karada ve denizde fethi bir türlü tamamlanamayan İstanbul'da gerçekleştirilen bütün bu değişimi haklı ve meşru göstermek için yine aynı giriş yazısında İstanbul'un içinde bulunduğu hale dair epey edebiyat paralanmış. 1950-1960'lı yıllar. Cumhuriyet döneminde İstanbul'da yapılan ilk toplu konut projeleri 1940'lı yıllarda başlamıştır. Bu projeler özellikle İkinci Dünya Savaşı sonrası dönemde artan nüfus ve kentleşme ihtiyaçlarına cevap vermek amacıyla hayata geçirilmiştir. İstanbul'da ilk toplu konut projesi olarak genellikle Levent evleri öne çıkar. 1947 yılında dönemin İstanbul Belediye Başkanı Lütfü Kırdar'ın önderliğinde Emlak ve Eytam Bankası tarafından başlatılan bu proje şehrin kuzeyinde o dönemde henüz şehirleşmemiş bir bölge olan Levent'e inşa edilmiştir. Projenin amacı orta gelirli aileler için modern ve planlı bir yerleşim alanı yaratmaktı. Levent evleri geniş yeşil alanları, bahçeli evleri ve modern altyapısıyla dönemin standartlarının oldukça üstünde bir yaşam sunmuştur. 1950'li yıllarda tamamlanan bu projede hem apartman tipi hem de müstakil evler bulunmaktaydı. Levent'in bu ilk toplu konut projesi İstanbul'un modernleşme sürecinde önemli bir kilometre taşı olarak kabul edilir ve sonraki yıllarda şehrin diğer bölgelerinde gerçekleştirilecek toplu konut projelerine de ilham kaynağı olmuştur. 1970-1980 Sınırsız göç. 1970'li yıllarda artmaya devam eden göç barınma krizini de beraberinde getirdi. Böylece gecekondulaşma başladı ve buna ödül olarak seçilecek her siyasetçi bu yapılara imar affı getirip İstanbul'un bugünkü ucube şehirleşmesine destek oldular.
Her zaman aynılardı. O için yapamayacakları şey yok. 1980-1990 uymayan kentler. 1980'li yılların sonlarında Türkiye'deki ekonomik liberalizasyon ve özel sektör yatırımlarının artmasıyla birlikte İstanbul'da uydu kent projeleri de gündeme gelmeye başladı. Bu dönemde yapılan uydu kent projelerinin başlıca özellikleri geniş yeşil alanlar, modern altyapı, sosyal tesisler ve yüksek güvenlikli siteler şeklinde planlanmalarıydı. Başlıca projeler Ataköy, Bahçeşehir, Kurtköy, Büyükçekmece ve Beylikdüzü'ydü. 2000'li yıllar. Şehrin tabutuna son çiviler bu dönemde çakılmaya başlandı. Genişleyen şehir, artan nüfus bu şehri daha da içinden çıkılamaz hale getirdi. Siyasi idarenin de desteğiyle şehirde AVM'ler, haddinden fazla yüksek inşaatlar yapılmaya devam edildi. Bir temel atma töreninden diğerine şahit olduk ve İstanbul bugünkü ucube halini aldı. Daha önce de dediğim gibi o şehre çok büyük ihanet edildi ve her ihanetin bir bedeli olacaktır. İnsan hayatı ve güvenliği umursanmadan yükselen binalar, denetimsiz eski yapılar, konutların pahalı olması ve ekonomik durumlardan dolayı güvensiz evlerde yaşamaya devam eden insanlar aklıma geldikçe inanın boğazıma bir yumruk oturuyor. Ve sanırım oturmaya da devam edecek. Keşke bu durum daha farklı olsaydı. Bugün Japonya gibi afetlere hazır olabilseydik. Keşke rant, iş bilmez siyasiler, kaderci zihniyet olmasaydı da bugün farklı bir konu konuşabilseydik. Saatler iyiden iyiye ilerliyor. Ben de saatler ilerlerken videoma nokta koyuyor ve sizlerin canını daha fazla sıkmamak için kabuğuma çekiliyorum. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın. O şehre büyük ihanet ettik ve doğa her daim intikamını alır.